Evet, merhaba arkadaşlar. Öğreten Geometri Gür Yayınları'nın üçgende açı kenar bağıntılarının sekizinci testinin çözümlerini yapacağız bugün. Haydi başlayalım. Birinci sorumuz. A B C üçgeninde A kenarı C kenarından büyük, e, o da B kenarından büyükmüş. Üçgenimizi çizelim. Şurası A köşesi olsun. Burası B köşesi. Burası da C köşesi olsun. A kenarı, B kenarı, burası da C kenarıymış. Şimdi A C'den büyük, C de B'den büyük olduğuna göre açıları sıralarsak A açısı C açısından büyük, o da B açısından büyüktür. A açısı B açısının iki katıymış. B açısına alfa dersem A açısı bunun iki katı iki alfa olacak. Şuraya da yazalım. A açısı iki alfa, B açısı da alfa. B açısı en çok kaç olabilir diye soruyor. Şimdi burada C'ye değer verelim. Ee, şimdi diyorum ki eğer C açısı bunu en büyük olması için B'nin eşit gibi kabul etsem, şu C açısı da alfa olsa idi. Buna da alfa deseydim. Bu dört açı, şu üç açının toplamı dört alfa eşittir yüz seksen mi olacaktı? O zaman dörde bölersem alfa açısı kırk beş derece olarak bulurdum. Yani burası kırk beş, burası kırk beş, iki katı doksan olurdu. Ama bu ikisi eşit kabul ettim. Ama C açısı daha büyükmüş. Yani B açısı daha küçükmüş. O zaman bunu bir küçültürsem burası kırk dört olur. E, iki katı iki alfa olacağı için burası seksen sekiz olur. C açısına da kırk sekiz derece kalır. O zaman A C B eşitsizliğini sağlar mı? Sağlar. O zaman B açısına verebileceğim en büyük değer kırk dört derecedir. İkinci sorumuz. D üçgenin iç noktasında bir bölgeymiş. Şu kenarları vermiş. X'in alabileceği en küçük tam sayı değeri nedir? Yine şöyle bir kuralımızı hatırlatayım. Şöyle bir A B C üçgeni çizeyim. Bu üçgenin içinde herhangi bir nokta. Örneğin şu noktayı alayım. Diğer iki köşeyle de birleştirirsem. İsimlendirelim. Şurası A köşesi olsun. Karşısı A kenarı. B köşesi, karşısı B kenarı. C köşesi, karşısı C kenarı. Şunlara da X ve Y diyeyim. Ee, şurası da D noktası olsun. Üçgenin içinde aldığımız herhangi bir noktayı iki köşeyle birleştirirsem şu oluşan üçgen ile büyük üçgen arasındaki bağıntı şudur. Ortak nokta kenarı şu A. Şu A kenarı küçüktür.
X artı y'den, o da küçüktür diğer iki büyük üçgendeki kenarlar B artı C'den. Kuralımız budur. Şimdi buna göre uygularsam içinde bir D noktası almış. Şu noktaya A diyeyim. Bununla çok işim yok ama soruda. A küçüktür. O zaman şu ikisinin toplamı x artı iki artı beş küçüktür. Büyük üçgende sekiz ve iki x eksi on beşin toplamı. iki x eksi on beş artı sekiz. E buradan şunları düzenleyelim. X artı y küçüktür iki x eksi yedi. Bunu bu tarafa atarsam x eksi yediyi bu tarafa atarsam on dört. Yani x büyüktür on dört oldu. on dörtten büyük alabileceği en küçük tam sayı değeri kaç olacaktır? on beş. Üçüncü sorumuz. B açısı doksan dereceden küçükmüş. on, altı ve x olarak verilmiş. sekiz, yediymiş. Ve D açısı da doksandan büyükmüş. Şu açı da doksandan büyükmüş. Buna göre A C'nin yani şu x'in alabileceği tam sayı değeri kaçtır diye soruyor. Şimdi şu A B C üçgeninden başlayalım. Normalde x kenarı on ile altının farkı ile toplamı arasında olacak. Yani dört ile on altı arasında olacak. Ama B açısı doksandan küçük. O zaman bunu doksan gibi kabul edersem ne yazıyorduk? Pisagor bağıntısından x kare eşittir altının karesi artı onun karesi. Ama doksandan küçük olduğu için x kare küçüktür onun karesi yüz artı altının karesi otuz altı. Yani x kare küçüktür yüz otuz altı. Karekökünü alırsam kök yüz otuz altı. Ee, o da yaklaşık kaç yapacak? on ikinin karesi büyük olur. on bir virgül küsür bir sayı. O zaman şu ikisini, bunu ve şunu birleştirirsem e, x dört ile on bir virgül küsür arasında bir sayı olacak. Bu kenarda kalsın. Sol taraftaki üçgenden bulduk. Şimdi şu sağ taraftaki şu üçgene bakıyorum. Yine normal bağıntımı yazarsam x uzunluğu sekiz ile yedinin farkıyla toplamı arasında olacak. Yani bir ile on beş arasında olacak. Ama bu D açısı doksandan büyükmüş. doksan derece gibi kabul edersem x kare büyük olduğu için büyüktür. sekizin karesi altmış dört artı yedinin karesi kırk dokuz. Yani x kare büyüktür yüz on üç. Karekökünü alırsam x büyüktür kök yüz on üç. O da yaklaşık on virgül küsür bir sayı. on virgül küsürden büyük olacak. Yine şu ikisiyle bunu birleştirirsem e, ne olacak? on virgül küsürden büyük, yani bir ile on virgül küsürden büyük. E, ters yazdık. Pardon, düzeltelim. birden büyük değil, on virgül küsürden büyük, on beşten küçük olacak. Şu ikisi arasında olacak. E şimdi hem bunu hem bunu sağlaması lazım. O zaman alt sınırlardan büyük olanı ikisini birleştiriyorum. on virgül küsür ile üst sınırlardan da küçük olanı on bir virgül küsür arasında. E bu aralıkta alabileceği bir tane tam sayı değeri vardır. O da on birdir. Dördüncü sorumuz. E, A B C üçgeninde E noktası üçgenin iç bölgesinde iki B E üç A'ya eşitmiş. O zaman B E'ye üç K, A E'ye de iki K diyeyim. onmuş. A E artı E B'nin en büyük değeri. E şimdi şu üçgende şu on değeri şu ikisinin farkıyla toplamı arasında olacak. üç K'dan iki K'ya çıkartırsam K, toplarsam beş K. Yani şurası için K ondan küçük. Şurası için beş K ondan büyük. Ee, K da beşe bölersem ikiden küçük. Şu ikisini birleştirirsem ikiden büyük, ondan küçük. iki K iki ile on arasında. Bizden A E ile B E'nin toplamı, yani beş K'yı istiyor. O zaman bu eşitliği beş K yapmak için biz K'yı bulmuştuk. Her tarafı beş ile çarpalım. Ne olur? on beş K, beş ile çarparsam on. Yani beş K bizden istediği şu uzunluk on ile elli arasında. En büyük tam sayı değeri elliden küçük, en büyük kaç olacaktır? kırk dokuz olacaktır.
Beşinci sorumuz A B C üçgeninde şurası dikmiş, B açısı C açısından büyükmüş. Bu sefer dik olduğuna göre en büyük kenar A'dır. E sonra B açısı C'den büyük olduğuna göre B kenarı da C kenarından büyüktür. Yani sıralama A büyük, B büyük, C'dir. Şunun ifadesini sormuş. E şimdi mutlak değerin işaretini bulalım. A eksi B. A B'den büyük olduğuna göre burası ne çıkar? Pozitif. B eksi C. B C'den büyük olduğuna göre pozitif. C eksi A ne olacaktır? Negatif. Buna göre dışarı çıkalım. A eksi B pozitif olduğuna göre aynen çıkacak. A eksi B artı B eksi C aynen çıkacak. Bölü C eksi A, bu negatif olduğu için eksi ile çarpacak. Eksi C artı A. Şuradan eksi B artı B birbirini götürdü. Ne oldu? A eksi C kaldı. E aşağısı da dikkat edin, A eksi C idi. Bölersem ne olur? bir. A B C, şey, B A C'de şurası doksanmış. Burası doksanmış. Şurası açıortaymış. Hangisi kesin olarak doğrudur? Şimdi isimlendirelim. Şuraya alfa diyeyim. Şuraya da alfa açısı olacak. Şimdi A B C üçgeninde burası doksan. Burası alfa. O zaman B'ye ne kalacak? doksan eksi alfa kalacak. Ee, şurası da doksandı. Dikkat edin, burası alfa. Aynı şekilde o zaman doksan alfayı çıkartırsam yüz seksenden burası da doksan eksi alfa olacak. Şimdi şuradaki açı ile şu açı ters açılar. O zaman birbirine eşit. Burası da doksan eksi alfa olacak. Yani dikkat ederseniz şuradaki B açısı ile şuradaki D açısı eşit oldu. O zaman şu ikizkenar üçgen oldu. A B kenarıyla A D kenarı birbirine eşit oldu. Hani şıklarda zaten bu var. Kesin olarak bu doğrudur. Diğer şıklarda bakmaya gerek yok. <clears throat> A B C üçgeninde A E açıortaymış. Burası dört demiş, beş demiş. Çevresi tam sayı olarak en fazla kaçtır? Şimdi açıortayda biliyoruz şu ayırdığı parçalar kenarlarıyla, şu A B ve A C kenarlarıyla orantılı. dörde beş ayırıyorsa o zaman A B kenarı dört K, A C kenarı da beş K olacak. E şu B C kenarının tamamı da dokuzdu. O zaman şu dokuza göre yazarsam bu ikisinin farkı beş K'dan dört K'ya çıkartırsam K ile toplamı dokuz K arasında olacak. E şuradan K dokuzdan küçük. E şurayı yazarsam dokuz K dokuzdan büyük, bölersem dokuza K birden büyük. Şu ikisini birleştirirsem K değeri bir ile dokuz arasında olacak. Benden ne istiyor? Çevresini. E, çevre dediğimiz nedir? dokuz K artı dokuz. O zaman şu değeri bulmam lazım. Ben K aralığını bulmuştum. O zaman şu eşitsizliği dokuz ile çarpalım. Bunu dokuz ile çarparsam ne olur? dokuz küçük dokuz K küçük seksen bir. E, dokuz K'yı buldum. Artı dokuz lazım bana. O zaman şu eşitsizliğin her tarafına dokuz ekleyelim. Ne olur? on sekiz küçüktür dokuz K artı dokuz küçüktür doksan. Ki burası benim istediğim çevre. En fazla o zaman doksandan küçük en fazla kaç olacaktır? seksen dokuz. sekizinci sorumuz. <clears throat> Ee, x artı bir, iki x eksi dört ve on vermiş. X hangisi olamaz demiş. E o zaman şu on kenarı şu x artı bir ve iki x eksi dördün farkıyla toplamı arasında olacak. Yazalım. iki x eksi dört eksi x eksi bir eksi ile çarptık çıkartacağım için küçüktür on küçüktür iki x eksi dört artı x artı bir. Burasını düzenlersem x eksi beş küçüktür on, o da küçüktür üç x eksi üç. Ayrı ayrı çözelim. Şu eşitsizliği çözersem x eksi beş küçüktür on, beşi öbür tarafa atarsam x küçüktür on beş. E şu eşitsizliği çözersem üç x eksi üç büyüktür on. üçe attım artı pozitif geçti on üç. üçe bölersem x büyüktür on üç bölü üç. on üç bölü üçten büyük, on beşten küçük. Şu ikisini birleştirirsem on üç bölü üç ile on beş arasında olacak. on üç virgül üç de e, ne olur? dört virgül küsür bir sayı mı? E, bu aralıkta o zaman beşten başlayacak. on dörde kadar değer alacak. Hangisi olamaz? beş var, sekiz, on üç, on dört var, on altı olamaz.
A B C üçgeninde A B C açısı, yani B açısı doksan dereceden büyükmüş, on altı verilmiş ve şu B D kenar ortaymış. B D'nin alabileceği tam sayı değerleri nedir? Şimdi B D kenar ortay, yani D şu A C'nin orta noktası. Ben şu B C'nin de orta noktasını çiziyorum. Şuradan orta nokta çizdiğim zaman, yani şu parçayla şu parça birbirine eşit. üç, üç diye ayıracak. Ve şunu biliyoruz. İki tane kenarın orta noktalarını birleştirirsem bu elde edilen doğru üçüncü kenara paraleldir. Ve şuradaki e, C D, buraya da E diyeyim. C D E üçgeni ile C A B üçgeni benzer üçgenler oldu paralel olduğu için. E, bire iki oranı var. Şuradan. bire iki. Bir parçaya iki parça. O zaman burası on sa şu uzunlukta beş olacak. Şimdi bizden B D istiyor. X diyeyim. Şu üçgene bakıyorum. Normalde şu kenarımı yazarsam X uzunluğu beş eksi üç iki ile sekiz arasında olacak. Ama şu açıyı vermiş bana. B açısı doksan dereceden büyükmüş. Şu B açısı doksan dereceden büyükmüş. Şimdi bu paralel olduğuna göre şunla şu B açısıyla şurası yöndeştir. Yani şu açı da doksan dereceden büyüktür. Geniş açıdır. Benim aradığım üçgen şurası. Şimdi burası geniş açıysa şuradaki açı da doksan dereceden küçük olmak zorunda. Dar açı olmak zorunda. O zaman şurada Pisagor bağıntısını yazarsam x kare küçüktür. doksandan küçük olduğu için x kare de küçük olacak. beşin karesi yirmi beş artı üçün karesi dokuz. Yani x küçüktür kök otuz dört olacak. Kök otuz dört de yaklaşık e, ne olur? beş virgül küsür bir sayı. altı büyük olacak. O zaman sekiz değil artık beş virgül küsür bir sayıdan büyük olacak. Yani iki ile beş virgül küsür sayı arasında bir değer alacak. E bu aralıkta alabileceği değerler nedir? üç olur, dört olur ve beş olur. E bunların toplamını sormuş. yedi, on iki eder. onuncu sorumuz. A D C eşkenar üçgenmiş. sekiz sekiz verilmiş. Şu açıları yazalım. Burası altmış. Burası da altmış. Şurası da altmış. Şimdi B açısı otuz dereceden küçükmüş. X en az ne olur diyor. Şimdi şu üçgene bakalım. Şu taradığım üçgene. Şimdi şuradaki şu taradığım A açısıyla, şu karalı A açısıyla B açısının toplamı kendisine komşu olmayan altmış dereceyi vermesi lazım. Şimdi farz edelim ki bunlar otuz derece, otuz otuz olsa otuz otuz toplamı altmış verir. Şimdi ama B açısı otuzdan küçükmüş. otuzdan küçük olduğuna göre toplamı da altmış sabit. O zaman bu A açısı, şu taradığımız A açısı da şu açıda otuzdan büyük olmak zorunda. Yani şurası, şu taradığımız açı otuz dereceden büyük olacak ki bu otuz dereceden küçük, bu otuz dereceden büyük, toplamları altmışı versin. E o zaman şu x ve sekiz arasında bu otuzdan büyük, o zaman bunun karşısındaki kenar x kenarı, bu otuzdan küçük, demek ki daha küçük açı. O zaman x kenarı sekizden büyük olmak zorunda. Çünkü daha geniş açı, daha büyük açı buna göre. O zaman sekizden büyük en az kaç olacaktır? dokuz olacaktır. on birinci sorumuz. A B A D'ye eşit ikizkenar üçgenmiş. üç, beş, x'i soruyor. Şimdi ikizkenar üçgen olduğuna göre şu açıyla şu açı birbirine eşit ve bu açılar nasıl açı olmak zorunda? Dar açı olmak zorunda. Geniş veya dik olamaz, üçgen olmaz o zaman. O zaman şuradaki burası dar açıysa şu açı geniş açı, yani doksan dereceden büyük olmak zorunda. O zaman şu üçgende bağıntımı yazarsam beş eksi üç iki ile beş artı üç sekiz arasında olmak zorunda. E bir de doksandan büyük olduğunu biliyorum. Yani x kare büyüktür beşin karesi artı üçün karesi. Yani x de büyüktür kök otuz dört. E kök otuz dört de yaklaşık ne olacak? beş virgül bir şey mi olacak? Ee, o zaman ne olacak? Bu ikisi şu ikisini birleştirirsem e, ikiden değil beş virgül küsürden büyük. beş virgül küsürden büyük. sekizden küçük olacak. E, bu aralıkta olabileceği değerler altı olabilir, yedi olabilir. Şıklarda hangisi var? altı var. on ikinci sorumuz. Kenarlar dokuz, altı, sekiz ve x verilmiş. X en az kaçtır? Şunu şu ortak olan B D kenarına A diyelim. Şimdi dokuz ile altı verilmiş. Buradan A aralığını bulursam. A dokuz eksi altı üç ile dokuz artı altı on beş arasında. Şimdi x'i istiyor. Şimdi A'ya burada dörtten başlayıp on dörde kadar değer verebilirim. Şimdi x'in en az olabilmesi için o zaman buna benzer bir soru daha yapmıştık hatırlarsanız. Bu aralıkta B C'ye eşit veriyorum. Yani sekiz. Bu aralıkta da var zaten. O zaman A'ya buradan sekiz değerini veriyorum. O zaman aşağıdaki üçgende şu üçgende yazarsam sekiz eksi sekiz sıfır ile sekiz eksi sekiz artı sekiz on altı arasında. Bu aralıktaki x'in o zaman en alabileceği en az değer birdir. A B C eşkenar üçgenmiş. O zaman burası altmış, burası altmış, ee, burası da kaç kalır? on beş, yirmi beş, ee, kırk, buraya da yirmi mi kalır? Ee, X, Y, Z'nin sıralamasını istiyor. E, şu üçgene bakarsam on beş, altmış toplamı kendisine komşu olmayan dış açıya eşit yetmiş beş. E, şu üçgene bakarsam altmış, yirmi beş toplamı burası da seksen beş olacak. E, şu mavi üçgende e, açıları biliyorum. Küçükten büyüğe sıralayayım. yirminin karşısı en küçük X, sonra yetmiş beşin karşısı Y, en büyük kenarda seksenin karşısı Z. X küçük, Y küçük, Z. A D kenar ortay X'miş. sekiz, on iki verilmiş. X en çok kaç olabilir? Yine kenar ortay olduğu için e, şu D'den A B'nin ortasını çizelim. Bunu A C'nin ortasını da çizebiliriz. Aynı şey çıkacaktır. Bunu çizdiğim zaman e, şurası da kenar ortay dört, dört. Az önce söylediğimiz gibi kenar ortay olduğu için üçüncü kenara paraleldir. E, şurada B D, şuna yine E diyeyim. B D E üçgeni ile B C A üçgeni temel benzerlikten benzerdir ve bire iki oranı var. O zaman burası on iki ise burası da ne olur? altı. E şimdi iki kenarı biliyorum. X'i istiyorum. Şu üçgende A E D üçgeninde altı eksi dört iki ile altı artı dört on arasında. En çok kaç olabilir? Bu aralıkta dokuz. B A C doksandan büyükmüş. Şu açı doksan dereceden büyükmüş. beş, on bir verilmiş. Şunlar verilmiş. X'i istiyor. Şimdi yukarıdaki şu üçgenden başlayalım. Normalde şu x uzunluğu on bir eksi beş altı ile on bir artı beş on altı arasındadır. doksandan büyük olduğuna göre Pisagor doksanmış gibi düşünüp Pisagor bağıntısını yaparsam x kare büyüktür on birin karesi yüz yirmi bir artı beşin karesi yirmi beş. Yani x kare büyüktür yüz kırk altı. Yani x de büyüktür kök yüz kırk altı. Bu da yaklaşık on iki virgül küsür bir sayıdır. O zaman şu ikisini birleştirirsem altıdan değil on iki virgül küsürden büyük olacak artık. on iki virgül küsür x on altı aralığında olacak. Yukarıdaki üçgene göre. Aşağıdaki üçgene göre yaparsam dokuz eksi yedi, burada herhangi bir açı vermemiş, direkt yazıyorum. iki ile on altı arasında. Şu iki aralıkta. E bu ikisini birleştiriyorum. Bu ikisinin ortak olduğu yer. O zaman ne olacak? E, alt sınırlardan büyük olan on iki virgül küsür ile üst sınırlar zaten eşit on altı arasında. E, bu aralıkta ne olabilir? on üç, on dört, on beş olabilir. Şıklarda olan hangisi olabilir demiş zaten on dört var. Evet, son sorumuz A B C üçgenin kenar uzunlukları A B C, açıları da A B C'ymiş. Şunları vermiş, açıların sıralamasını istiyor. E şimdi şunları sıralayalım. yedi, sekiz ve dokuz belli. yedi küçük, sekiz küçük, dokuz. O zaman e, A artı B yedi küçüktür e, sekizden, yani o da A artı C. O da küçüktür B artı C olacak. Şimdi şu eşitsizliği ayrı ayrı çözelim. Şunu yazarsam A artı B küçüktür A artı C. Şuradan A'ları atarsam aynı olduğu için B küçüktür C olur. Ee, şu ikinci kısmı yazıyorum. A artı C küçüktür B artı C. Şurada da C'ler aynı. Bunları atarsam A küçüktür B olur. E şimdi buna göre A B'den küçük ve B de C'den küçük. Şu ikisini sıralarsam A küçük, B küçük, C. E bunlar kenar. Aynı sıralama açılarda da vardı. A açısı küçüktür B açısından, o da küçüktür C açısı. Yani E seçeneğiymiş. Evet arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum.